Merhabalar, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Ameliyathane Hizmetleri Program Başkanı Sibel Bulut Haklı. on yıldır üniversitemizde öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Sahadan edindiğimiz bilgileri diğer hocalarımızla, deneyimli hocalarımızla beraber öğrencilerimizi profesyonel bir şekilde yetiştirmeyi planlıyoruz. Bu programımızın amacı da ameliyathanede ameliyat öncesi, sırası, sonrasında ameliyathaneyi uygun hale getirmektir. Ve ekibe destek vermek, ekibin bir parçası olabilmeyi hedeflemekteyiz. Bunun için de müfredatımız bu doğrultuda planlanmıştır. İlk olarak insan vücudunu tanımayı ve hastalıkları öğrenmeyi istiyoruz. Alanla ilgili terminolojiye hakim olmak ve sonrasında da bunu sahalarda kullanabilmeyi hedeflemekteyiz. Dönem sonunda, yaz dönemlerinde otuz günlük bir yaz stajımız olacaktır. Ve dönem içerisinde de mesleki uygulama stajımız vardır. Haftada bir gün çıkmaktayız. Bunun için bu stajları öğrencilerimiz kendileri de bulabilirler. Kontenjan dahilinde bizler de öğrencilerimizi yerleştirebiliyoruz. Dersler laboratuvar ortamında işleniyor, uygulamalı derslerimiz. Teorik derslerimiz de sınıf ortamlarında işlenmektedir. Birden fazla kampüsümüz ve gerekli kafeterya alanlarımız var ve çok fazla kulüp imkanımız da bulunmakta. Kendilerine uygun bir kulüp bulamadıklarında kendileri kulüpte açabiliyorlar. Sosyal olarak destekliyoruz. Ders içi, ders dışı aktivitelerimiz var. Erasmus projelerimiz var. Her türlü araştırmaya okulumuz, programımız destek vermektedir. Yani sağlık alanında zaten iş imkanı hiç bitmiyor. Hastaneler, de, kamu özel hastaneler, tıp merkezleri, ameliyathanenin olduğu tüm alanlarda çalışabiliyorlar. Aynı zamanda sterilizasyon alanlarına da e, hakim oldukları için e, ameliyathane olmasa bile sterilizasyonla ilgili bir iş varsa o alanlarda da yine görev yapmaktadırlar. Yani önü hiçbir zaman kapanmayacak bir alan, sağlık alanı zaten. İnsanlara yardım etmeyi, destek vermeyi, hayata dokunmayı amaçlıyorlarsa ve soğukkanlılarsa, araştırmayı seviyorlarsa, meraklılarsa bu alanı tercih etmeleri gerekiyor. Bu alanı sevmezlerse, onlara göre değilse farklı alanlara yatay geçiş imkanı sağlıyoruz. Ya da daha da ileriye gitmeyi düşünüyorlarsa D G S ile destek veriyoruz. Bununla ilgili zaten gerekli kursları da okulumuz sağlamaktadır. Önünüz açık, hedefleriniz her zaman yüksek olsun. Ameliyathane hizmetlerini tamamladıktan sonra istedikleri kadar gidebilirler. Lisans, yüksek lisans, doktora. Durmayın, ilerleyin. Kendinizi geliştirin, gelişime de açık olun.